Abdullah. Bugün şey videosu çekiyoruz. İsmi neydi? Taksim. Şimdi gidelim. Yolcu hiç bulamıyorum yollarda. Çok para kazanamıyorum bazen de. Bir yere gideceğim de oraya gideceğim. Orada çok yolcu var. Arkadaşlar sen biliyor musunuz? Arkadaşlar neden olmadığını buldum. Ben yanlış bir bölüme girmişim. Çık çık. Bir tane bölüme gireceğim. Onu da yanlış bir hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar şuradaki saati ben almak istiyorum. Ama alıyorum yakından. Hadi. Aracımız bu. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi oh my god. Oh my god. Arkadaşlar girdik. Emniyet kemerleri takılacak. Aa. Arkadaşlar orada yolcu var. Bastım. Sporta basınca hızlanıyor ve böyle olunca da yavaşlıyor. Yani normal araba gibi gidiyor. Bir dakika. Arkadaşlar devam ettiğimiz yerden devam edelim. Allah. Ya Allah. Arkadaşlar o kadar yolda bulduk. Bizi ne yaptı ya? İşimizden kovdu. Başka taksici işine girdik. Kendisi binmek istemedi mi? Biz ne yaptık hiçbir şey. Bizi kovdu boş boşuna. Onu bir bulayım. Onu bir bulayım. Döveceğim. Arkadaşlar kız mıydı erkek miydi ya? Yaşlı teyze miydi yoksa amca mıydı?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Oradaki adam bizi, oradaki kız mıydı adam mıydı? Bizi kovdu. Allah'ım inşallah bu da bizi kovmaz ya. Oh my God, baklıyor. Nereye gidiyormuş bir bakalım. Tamam gidelim. Bakayım ne kadar süre. Bu. Arkadaşlar basmak lazım. Kırmızı ışıklarda bile durmak yok. Bas bas. Basalım arkadaşlar. Hiç durmak yok. 5 dakika kaldı. Ama biz yetişiriz. Bizim adımız İkili Facia. Haydi arkadaşlar. İstediğiniz zaman dışarıdan da çekebiliriz. Ama zaten dışarıdan da çekiyoruz. Geldik arkadaşlar. 4 dakikada geldik biliyor musunuz mu? Araba çok hızlıymış. Şuraya park edelim. Buradayım. He, eviniz burası. O yüzden burada inmek istiyorsunuz. Of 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 of. Of.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelek. Bu video çok kısa oldu. Onu da biliyorum. Çünkü şey neydi ya? Oyunun güncellemesi gelecek. Şimdi çıkmak zorunda kalacağım. Şimdi gelecek, o yüzden ben çıkıp güncelleyeceğim. Bir dahaki videomuzda da çekerim bunu. Sevdiyseniz. Hadi bay bay.